Emrinde start verildi ve Ulubat koşusu başladı. 4 numaralı Girls Princess 2 boy kadar geç çıktı. Öndeki liderlik mücadelesi 10 numaralı Wonder iç kulvardaki 3 numaralı Eagle Fly Free ile liderlik mücadelesi yapar. Asfaltta 3 numaralı Eagle Fly Free liderliği aldı. 10 numaralı Gomez Wonder ikincilikte 1 boy kadar gerisinde iç kulvarda 6 numaralı İshak Baba. Onun 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvarda 8 numaralı Pendragon. Daha sonra 7 numaralı Montana, hemen içinde de 9 numaralı Süpan sırasıyla son 600 metreye girilmek üzere. Koşunun lideri orta kulvardaki 10 numaralı Wonder, fark 2 boy kadar dışarıdan gelen 8 numaralı Pendragon ikinciliğe girdi. Onun dışında 7 numaralı Montana var. İçlerinde 6 numaralı İshak Baba, bariyer dibinde de 3 numaralı Eagle Fly Free sırasıyla son 400 metreye giriliyor. İç kulvara yakın 10 numaralı Wonder koşunun lideri, fark şimdi 2 boya kadar çıkardı. Dışarıdan gelen 8 numaralı Pendragon yine ikincilikte fark azaltmaya çalışırken daha geriden 9 numaralı Süpan'ın ve 7 numaralı Montana'nın ataklarıyla son 200 metreye girdi. Fark 3 boy kadar iç kulvarda 10 numaralı Wonder koşun lideri. Dışarıdan 9 numaralı Süpan atak yapıyor. Fark 2,5 boy kadar. Dışarıdan Süpan gelir, içeride 10 numaralı Wonder önde. Fark yine 2,5 boy kadar ve koşuyu da 10 numaralı Wonder kazanıyor. 9 numaralı Süpan koşuyu ikinci olarak tamamladı. 7 numaralı Montana üçüncü, 1 numaralı Alaçatı Ağası da dördüncü oldu. 10 numaralı Wonder Kadir Tokaçoğlu'yla dördüncü koşu olan Ulubat koşusunu kazandı.